Ateş Ahmet aramıza hoş geldin canım benim, merhabalar.
Ana de Armas.
Oğlum bu ne? Bu neye bakıyorlar kanka? Biz de bakalım bunlara ya. Bu neyin nesiymiş? Ve yani kamera koyulduğu sırada neden benim kameram hep böyle Tuğkan abinin üzerine geliyor? Arada fark olmadığı için mi?
Açsana bunu, bu ne?
Bunu açalım, bunu izleyelim ya. Bu ne bu? Puanlar abime. En güzel yüz kadın yüz erkek. Yazınca çıkıyor mu? Thousand most beautiful face.
Thousand bir lan.
iki bin yirmi bir.
Hundred, hundred.
Okay.
Bu kadın çok tatlı bu arada ya.
altı altı.
Bu kadının ayağından su içerim.
<laughs>
Ya bu adam
Birazdan
Bu adam ben bu adamı yine çok yakışıklı Bulmuyorum.
Ben de bakayım.
Bu erkek erkek.
Ya tamam erkek amına koyayım tamam ya. Sen de erkeksin ben de erkeğim.
Oylama yapıyorlar.
Konumuz bu değil. Çok yüksek karizma var ama yakışıklı.
Girelim ya. Çok merak ettim.
Ya tamam bir sikici bir adam.
iki bin yirmi birin ama değil mi?
Ya? Bu nasıl cinsiyetçi yorumlar abi bunlar?
Ben şimdi burada ciğer Buldum, buradan ciğer söylüyorum o zaman.
Sen şey biliyor musun?
Ciğerci otuz üç diye bir yer var mı orada bro?
Oğlum mal ya?
bir listemiz var. Eray,
Adama arayıp şimdi nerelisin e, diye sorayım Jirox başta.
Ben sorayım burayı istersen. Alo merhaba abi, kolay gelsin. Ciğer kebap salonu mu?
Ya bir siktir git bro, ne diyorsun amına koyayım ya.
Abi ne alakası var? Arkadaşım arkadaşım aç kaldı, ciğer söyleyeceğim ya.
Böyle
Ya oğlum korku oyunu oynuyorum şu an sonra.
Abi sen ciğerci değil misin? Korku oyunu ne alaka ya?
Biz niye Discord?
Bu çocuğu sen yemeğini yapsana, niye yayıncılığa giriştin?
Lan Korku oyunu oynuyorum.
Emre'sin ya.
Yayın sarıyor. Estağfurullah estağfurullah.
Tamam abi, menüde ne var abi bugün?
Ebo, duyuyor musun?
Ee, korku oyunu bitsin.
He?
Ebo.
Ebo linki buldum sana, atayım mı Ebo?
Yarım saattir konuşuyoruz bu Discord'da.
Oğlum ben de videoya dalmışım amına koyayım. İzliyorum,
En güzel yüz, en güzel elli falan var ya.
Tamam onu chat'e at.
Bu arada arkadaşlar,
Chat'e mi? Benim atamıyorum kanka ben onu.
Skyfire at, Skyfire atsın he söyle Cyber'ım.
Arkadaşlar ben kaçıyorum.
Seni seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Aa, Arazma.
Bye bye brolar.
Görüşürüz, seviliyoruz.
Bir şey.
Adam introyu geçmiş, outro da veriyor.
Harbiden gidişini de yapıyor lan adam.
Attım Sky'a.
Cyber harbiden de çok.
Ebo bizim Jirox'larla Eray'larla şey listemiz var. Sen biliyor musun?
Ne listeniz var?
ee, Sikse beni sikebilir ilk üç.
Ne?
Yani beni sikebilir ilk üç listesi var. İşte Jirox'un da var. İşte iki tane futbolcu var Jirox'un listesinde.
Ya oradan zehri salıp da bir de benim bunu yayında dileme mi getirmemi istiyorsun?
ee, Zehri salmıyorum. Herkesin var bak Cyber'ın. Tom Hardy birinci sırada Cyber'ın da. Bizim böyle hepimizin ilk üçü var.
Tom Hardy de bu arada harbiden Soluksuz cayır cayır götürür ya.
Benim mesela birinci sıramda David Beckham var.
Ama biraz-
Oğlum bu değil, bunun videolu halini atacaksın ya bunu. Sky bunun videolu halini atacaksınız.
Videolu mu? Videolusunu?
Oğlum videolu halini atacaksınız.
Yo oğlum David Beckham lan. Ama Prime zamanındaki Beckham.
Bir şey söyleyeyim mi? David Beckham şu anda da verirsiniz götten, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Ben şu anda da veririm de yani genele hitap açısından.
Dur bir saniye, şuna bak, bir David Beckham yazayım şuraya. David Beckham. Kanka şu görsellere bir girelim. Ba- Baksana kanka adam adam kaç yaşında ya. Kaç yaşında herifi bir baksana.
Kanka inanılmaz. İnanılmaz bir herif değil mi amına koyayım?
Kanka gerçekten inanılmaz. Bak kaç yaşında. Baksana oğlum.
İkinci sıramda kim var biliyor musun?
da- Time out yedim amına koyayım.
Benim. Ee, Witcher'daki Henry Cavill.
Harbiden yani adam. Ay bak bak Henry Cavill oğlum.
Ama Witcher Henry Cavill.
Kanka bak oğlum baksana ya kanka şuna. Bak baksana şurada yani.
Witcher yaz yanına Witcher yaz. Böyle kılıçlı bir fotoğrafı var bak.
Bakalım. Kanka şu, şu elemanı bir kes kanka. Şu elemanı bir harbiden.
Kanka herife bir bak amına koyayım.
Harbiden adam bir şey söyleyeyim çok okkalı ya. Yani bunun var ya kanka kucağında sabahtan akşama kadar zıplarsın, ağzını bile açmazsın yani. Bunun harbiden
Üçüncüyü söylemeyeceğim.
Sana Özelden attım videoyu. Atsana.
Bu adamın harbiden kucağından inmezsin yani. Gerçekten öyle söyleyeyim. Tamamdır tamamdır.
Şimdi Ebo senin ilk üçünü alalım.
Tamam gülüm.
Kanka benim senin senin ikinci benim birinci öyle söyleyeyim. Henry Cavill yani.
iki bin yirmi mi kanka?
Henry Cavill bir mi senin?
En son bu.
Benim bir, benim top tier'im tabii canım.
Güzel.
Benim top tier'im.
Güzel seçim.
Oğlum erkekleri atma, kızları atacaksın. iki bin yirmi değil iki bin.
Kanka ben kızlara attım bu arada. Al on gün önceki de var.
Oğlum,
Dur dur. On, on gün öncekini atıyorum.
Sana göre kız mı? Sana göre mi kız?
Lan yok ben <laughs> değil. Ben almadım onu. Al bak en son benim attığım Sky.
Al abi.
Benim
Sky bak herkesin seçimlerine bu koskoca Discord'da saygı gösteriyoruz. Allah'ını severseniz bakın. Kız atınıyorum kardeşim. Kız istiyorum yani, anladın mı demek istedim?
Ya tamam saygı duyuyoruz da.
Al abi al abi. Al.
Yayın ortasına otuz bir çekmeyin. <laughs> Atın artık şunu. Heh.
Ben attık attık.
Heh ya.
Bu on gün önce yayınlanmış bu arada kanka. En yenisi bu.
En yenisi bu. Tamamdır.
Heh.
Tamam abi kolay gelsin aslan, hadi yürü.
Vay maşallah var ya. Vay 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 vay.
Elektrik giderse ne mi oluyor? Yayın devam ediyor. Telefonun şarjı var. Ocak kapanır. Tuğberk yirmi altı. Ocak için Tuğberk.
Adamın birinci sırasında Ayberk varmış. Hayatında kadar kötü acaba.
Biliyorum şaka yapıyorum. Şaka. Gül diye.
Oo, büyük sıkıntı da.
Alo merhabalar.
Kardeşim üzülme, siktir et, bırak gitsin.
Abi olmuyor ama ya. Yani
Değil,
Ne demek olmuyor oğlum, ağlama lan.
Abi ah be abi. Zor ya. Bu İki zamanlarımdan biri abi.
Nesi zor?
Bilmiyorum çok doldum bu yıl başında ya. Abi ya.
Gerçekten.
Erkek arkadaşım Ekrem her gün götten veriyor. <laughs> Yalvarırım ağzını al.
Manita Necati mi ben mi dedi, seni seçtim demiş.
Ben rahatsızım.
Senin ben kafanı
Rahatsızım.
Akıl yok ki amına koyayım. Akıl akıl gel kime takıl.
Anın. Soylu familya bize soylu familya patronu de onlar getirmedi mi oğlum silahı?
Estás gustando más de lo normal.
E benim Önümüzdeki haftaya bir randevu istiyorum Alparslan'dan.
Problema.
Alabilir misin?
Tabii patronu.
Ama karşılığında da fazla bir şey vermeyelim yani. O şekilde alacaksın.
Ne kadar vereyim patronu?
Bir yarım saat, bir saat ver. Yani nasıl ne kadar vereyim? Tövbe estağfurullah ya. Bella.
Si patronu.
Bir yerde olduğunu söyledi mi?
Si, si patrone.
Ananın amın
Hospitale. Hospitale.
Patron un dos tres.
Alo abi, burada mısın?
Uma Maria.
Patladım ananı sikeyim.
Ee, Seven T V'de başka bir sürü emotlar kullanabiliyorsun. İçinden şu anki emotların ayrı bir menüsü var. İster ekle ister kullan, fark etmiyor. yirmi tane emot hakkı var. Emotlar harika. Kaan bana ilk söyledi yüz tane mi ne demişti a**ına koyayım. Biz ellisine para veriyoruz şeyde. iki yüz. iki yüz mü oldu? Vay amına koyayım. E a**ına koyayım, ben ellisine elli lira veriyorum. Yani iki yüz tanesi bedava. Ben bir yıldır para beş altı yüz. Ben altı yüz lira sikildim mi lan? altı yüz lira sikildim mi lan ben? Necla! Evet, sikildin. Eyvallah.
Sümükleri özgür mü?
Adamın abonesine bak abi, altı yüz seksen beş tane abonesi var, altı yüz bin videosu izleniyor. Bu nasıl oluyor lan? Lan benim bir milyon abonem var hesaplarımda. Videolarım on bin izleniyor. Amına koyun böyle işini. Vallahi anam su.
Doğru gittim bu hayatta ya.
Şöyle amına koyun. Affedersiniz, pardon, özür dilerim.
Lazonacım karşıya
üç bin doksan ikiden LoL oynuyorsun bra. Ne yapsın amına koyayım? bin altmış takıp öyle mi girsin yayına?
Tamam gitti her şeydi.
Ben onu s**eceğim, onu inat ettim amına koyayım.
Abi ölüyor abi.
Yoktu vallahi ya.
Yapış.
Basic atağını vur, o zaten öldü her türlü.
Kolay gelsin.
De bana gelsin yani.
Oha! O kadar değildir ya. O kadar da değildir lan. Ya bunlar biraz abartmış. Abartma huyları var bunların.
O hoparlörden mi dinliyor?
Ya gel bir şey yap.
Ya göreve odaklansana.
Ya ne? Kulaklığındaki ses mikrofona geliyor.
Mehmet de öyle, Bilal de öyle.
Bir
Büyük ihtimalle o yerleri değiştirdi biliyor musun?
Şaşırmadım. Ne anlatıyorsunuz siz aga?
Bir şey yok.
Ha, bizim sesimiz geliyor muydu abi?
Siz ne anlatıyorsunuz?
Kanka <laughs> senin
Kulaklık yeri değişik de.
Hani bir şey geliyor ama bize bir ses geliyor ama ne geliyor bilmiyorum.
Kapat kardeşim beni, mutele dinleme amına koyayım. Ben yayında bir şeyler dinliyorum ya burada.
<laughs> Ya tamam.
Anlatıyor yine, anlatıyor, anlatıyor, hala da anlatıyor bak.
Ha, o ses geliyormuş.
Balıkesir Susurluk taraflarında pandemi süreci başlamıştır. Lütfen herkes teker teker maskelerini taksın. Tekrar ediliyor. Balıkesir Susurluk taraflarında pandemi süreci başlamıştır. Lütfen herkes maskelerini taksın. Lütfen. Lütfen lütfen. Gökten beni görün lütfen.
Her gün, her gün hoparlörden bağırıyorsun. Yani bizim hayatım yok mu benim hayatım? Oğlum burada ben tek başıma takılmak, yayınımı açmak, muhabbet sohbet etmek, vakit geçirmek istiyorum. Siz hep böyle konuşacak mısınız kardeşim? Şurada bir şey yapıyorum ya.
Emekli al albaylar gibi çıktı ya.
Neyse şöyle de bir tadımlık böyle bir dans edeyim dedim. Tadımlık öyle bir kalçamı da hareket. <laughs> Sarı don. Hadi devam edelim.
Böyle klip sayfalarına çıkmak için yapıyorlar bunu.
Tamam oğlum ne bağırıyorsun? İnsan gibi söylesene.
Bir şey bir şey bu.
Yine bana Bu hep bana mı gelecek?
Onu da ağzıma Nescafe'yi almışken.
Bir şey var. Bu odayı unutmasanıza.
Bu kurtaracağız seni.
Yardan başı kurtaracağız, daha kendimizi kurtaramadık.
Buna basmayın ama, tamam mı? Burada bir tane şöyle bir tuş var ya, ona basmayın ama. Ona basarsanız ne olur? İnternetiniz gider. Aman diyeyim ha, sakın basmayın. Onu biriktirin, o internetleri, şuna basmadığınız tüm internetleri biriktirin. Onunla gidersiniz şey izlersiniz.
Günlük azarımızı yiyelim ya.
Ucuz pahalı orta izlersiniz onları.
Yiyelim. Yiyelim günlük azarımızı da.
biriktirin, onu izlersiniz, tamam
Yiyelim günlük azarımızı. Yiyelim yiyelim ya. Yiyelim bırak, bırak.
Hala bakıyor bak, gözümün içine bakıyor.
Bırak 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 yapsın yapacağını. Senin ananın ta ana yumruk vurayım. Bu ç***nun evladı yardım edin. Alo.
Apex tam senlik oyun, denesene. Ananı Apex.
Necati!
Çok zordu ya kanka. Bu yayın harbiden. Kardeşim ya. Kardeşim benim kardeşim.
Spike A'da düştü.
Yalvarırım ağzına.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Allah belanı versin seni.
Gördün değil mi? Olayı gördün değil mi?
Zor.
Size müthiş line-up'ımı gösteriyorum.
Ananın ama öldüm amına koyayım.
Ne oldu lan?
Kafayı yedim amına.
Hay ananın amına koyayım ya.
Oğlum sana ne güzel ok attı yalnız ya.
Bak şuradan zıplayacağım ben.
Attım.
Ay ananı s**eyim Kayo ya.
Harika fikir.
Double door geçerken görürsün değil mi abi?
Evet evet geçemez.
Bir C long var.
Geçilebilir. Geçti bir tane.
Kralım buradayken öldürtmem ben seni.
Bak krala bak, krala bak. Krala bak.
Oğlum adam beş kişi kaldı saldırdı.
Krala bir izle kanka. İmparatoru bir izle, Allah'ını seviyorsan. Otur izle yani be.
Gül oy çok kalabalıklar Emir. Lan deş attı.
Yalvarırım ağzına.
Oğlum deş attım yanlışlıkla.
Peki imide refleks açık mı sende?
Açık.
Peki insanlar sormaz mı? Bu ne işe yarıyor arkadaş diye?
Hemen açıklayalım.
Değil mi? Mesela karşındaki adamda imide refleks yok. Niye fakir <laughs> diyormuşum değil mi öyle? Yok, hayır.
Hiç yakıştıramadım yani. Birinin fakir olması komik bir şey değil bence.
Toss a coin to your witcher, oh while you plenty, oh while you plenty, oh, oh. Toss a coin to your witcher, oh while you plenty.
Witcher.
Toss a coin to your witcher, oh
Going the way out of the witcher. Buyurunlar. Şöyle bıraktım chat'i efendim. Like'ımızı da attık. Buradan çınımızı da tık diye yukarıya da kaydırdık. Kameramızı da şu tarafa doğru aldık. En güzel yüz tane iki bin yirmi birin adına bakmak için.
Son attığıma girsene abi.
yirmi bir yazacağım ben artık.
Son attığıma gir abi.
Çünkü siz yap... Yo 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 ben kendim bulurum kardeşim. Ben kendim bulurum, tamamdır. Ben kendim
Abi
Benim son attığım
Ben kendim bulurum. Ben kendim bulurum. Ben kendim